Değerli kardeşlerim, bugün güzel Bartın'da özel bir gün. İl başkanımız biraz bahsettiler. Cumhurbaşkanımız az önce açıkladı. Bugün buraya özel bir günde geldik. Türkiye yeni bir müjdeyi milletimize, Bartın'ımıza duyurmaya geldi.
Bartın'da temaslarda bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar yaptığı açıklamada 70 milyar metreküp 30 milyar dolar değerinde doğal gaz rezervi keşfettik. Türkiye'deki bütün hanelere 3,5 yıl yetecek büyük bir rezerv diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Karadeniz'de biliyorsunuz biz yaklaşık 5 yıldır yoğun bir doğalgaz arama faaliyeti yürütüyorduk. Ve 2020 yılının Ağustos'unda biz Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük doğalgaz keşfini adını Sakarya Gaz Sahası dediğimiz sahada gerçekleştirdik. Ve buraya çok uzak bir mesafede değil, hemen Filyos'a o doğalgazı çıkardık. Bugün evlerimizde o doğalgazı kullanır hale geldik. Ama hep şunu söylüyoruz, Türkiye'nin ihtiyaçları çok, Türkiye'nin enerji talebi artmaya devam ediyor. Onun için bizim daha çok keşif yapmamız lazım, bizim daha çok gaz bulmamız lazım, gaz üretmemiz lazım ve hamdolsun biz Göktepe 3 kuyusunda dün itibariyle testler neticelendi. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza Arnavutluğa gitmeden önce bilgisini arz ettim. Hamdolsun 75 milyar metreküplük, yani piyasa değeri 30 milyar dolar olan ve Türkiye'deki bütün hanelere 3,5 yıl boyunca doğalgaz sağlayabilecek büyük bir rezervi keşfettik. Allah hayırlı eylesin, memleketimize, milletimize, vatandaşlarımıza hayırlı olsun.